Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Turmoil'in yeni bir bölümüyle sizlerleyim. Uzun zamandır yine video atamadım. Birazcık yoğun bir zaman dilimi geçirdim. Ama şimdi tam gaz devam edeceğim. Şimdi bir tane Turmoil videosu, ondan sonra bir tane Stardew Valley videosu. Ondan sonra da yeni bir oyunumuz daha var. Onunla devam edeceğiz. En son buraya geçmişiz. Ben şöyle dere yatağından başlamak istiyorum. Neler almıştık, neler yapmıştık hiç oyunlarda hiçbir şey hatırlamıyorum doğru düzgün. Arkadan bildirim geldi, onu bir kapayım hemen. Evet, bildirimi de kapattım. Şimdi kazmaya başlayalım. Köstebek gelmiş. Köstebek hadi bir tane koyalım, görelim nasıl bir şey olduğunu. Tamam. Şöyle bir... Oo. Tamam, güzel. Bir tane şöyle çıkartma yapalım. Şöyle 3, 4, 5 olsun hadi. Şöyle yüzlüklerden birkaç tane atıyorum ki görelim. Neyimiz var, neyimiz yok. Bakın şurada iki tane bir şey görüyorum. Orada bir şey var. O nedir ya öyle? Hemen bakalım, bir yıllık kiralamışız. Şunu bir tane yükseltelim. Sağ taraf yükselişte şu anda. Sol taraf da yükseliyor. İki taraf da hızlı yükseliyor açıkçası. Evet, biri 3'ten fazla olacak sağ taraf. 1.4, 1.5, 1.7'ye kadar çıktı. Gerçekten iyi bir rakam. Şöyle şurada sanki bir şey var mı? Yok. Buraya ben iki tane çıkarıcı atacağım. Birini şöyle. Diğerini de şöyle koyacağım. Tabii ki para geldiğinde yapabileceğiz. 1.36'dan satıyoruz. Gerçekten çok iyi bir para. Aslında burada küçükmüş. Hiç oraya koymayacağım. Şöyle iki tane adam atayım. Şunu güçlendirelim. Şuraya alalım.
Şuraya şöyle atalım. Evet, yeterince paramız olduğu zaman daha böyle pahalı bir şeyler alırız. Paramız bitmiş. Evet. Bunu 3. seviyeye güncelleyelim. At sayımızı da 10'a çıkaralım. Şurada bir şey buldu bir tane. Bir tane de burada altta buldu muhtemelen. Onlara hemen gidelim. Yeni adamlar atış. Şurada da bir şey görüyorum. Bir kaya varmış burada. Evet, kaya var. Şöyle şuraya girmek istiyorum. Hemen 20 tane at koyalım. Hepsiyle satışa devam. Oradan geçemem herhalde ama şöyle gideyim. Şunu bir tane yükselteyim. 200 adam atalım. Direkt buldu. Bunu iptal edeceğim. Şurada bir yerde olsa gerek bir şey var. Aynen orada varmış. Şunu yükseltelim. Sol tarafa hemen satışı devam ettiriyorum. 2 tane yükseltme yaptım atlarıma. Burada büyük, bayağı büyük bir şey var. Şuraya ikinci yatacağım. Şöyle her yeri açacağım ya. Görelim neyimiz var neyimiz yok. Bu sol taraflarda anlaşılan hiçbir şeyimiz kalmamış diyecektim ki kalmış. Bir tane şuna gidelim. Bir tane de şuna gidelim. Şunu 2 numara yapalım. Hemen şuraya bir tane açalım. Görmediğimiz hiçbir yerimiz kalmasın. Bak burada varmış mesela. Şöyle. Daha fazla at alalım. 25 yapalım. Zaten maksimum. Aç abicim şuraları falan hep aç. Şu sağ altı aç bir. Bak şurada bir şey var. Ucu ucuna böyle gözüken. Şurada kaya var ama yine de açacağım. Şurada bir yerde bir şey var. Budak limitine ulaşıldı.
Şunu üçleyelim. Şunu, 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 şunu yükseltelim. Her şeyi yükseltelim. Mayıs'tayız daha. Daha bir sürü elmas. Şuna bir tane adam gönderelim. O elması da çıkartalım oradan. Köstebeğimizle. Bir elması var, eğer zaman az geliyorsa bu butona tamam. Başarımımızı da aldık, elmas kazanma başarımını. Sağ tarafta daha fazla para olmuş hemen. Sağ tarafa gidelim satışa. 11.000 paramız var. Daha da artacak. 13. Erken ayrılma bonusu falan filan da alacağımı düşünüyorum. Elmas. Artı zaman. Ay keşke elmas. Ama okumadık işte. Okusaydık iyiydi. Yani neyse, bir şey olmaz. Şurası bitmiş. Buraları alıyoruz. Daha hızlı bitirmek adına şöyle bir hareket yapalım. Şöyle en altlara birer tane vurmak istiyorum. Çünkü bir anda oralardan çıkabiliyorlar. Boş yere daha az para almamızı şey yapmasın. Bu arada yakında Minecraft videosu da gelecek. Bir tane sunucu var. Çok güzel. Açılmasını bekliyorum şu anda. O açıldığı zaman onun da güzel güzel videolarını çekeceğiz. 25.000, 26.000 muhtemelen paramız olacak. Başka hiçbir yerde kalmadı. Bütün her şeyi de satalım şöyle. 25.795'te araziden çekil diyorum. Seviyeyi durdur diyorum. Her şeyi almışız. Hiçbir şey kalmamış. 3000 lirada bonus aldık. Devam dedim. Karlara bakalım. 27.000 dolar kar etmişiz. Şöyle bir açık arttırmaya katılalım. Alacağımızı alalım. Ben yine su kenarından devam edeceğim.
Evet. Buraya parasını verdik. Sondaj neydi? Taşları delebilmemizi sağlıyor. Alayım hadi bunu ver. Bu lazım olabilir. Haydi gidelim. Şimdi şöyle yine ortaya 300'lük vuralım. Direkt buradan çıktı. Tamam. Oha ya. Ona ben niye o zaman araştırmasına para verdim? Yani madem para isteyeceksin en başta söyle. Yalnız buradan bir batacağız gibi ama. Şöyle bir 300 vuralım. Şurada büyük bir şey var. Ona gideceğim. Param 350 olduğu zaman. Evet. Param 350'yi görecek. Sonra birkaç para daha harcamam lazım tabii. <clears throat> Bu ikinci elde bitirdikten sonra videomuzu bitirebiliriz bence. Şöyle 309 lazım. 310, 311. Bence şimdi olacak o para. Olmadı. Şimdi olacak. Haydi biraz hızlı. Bak, her zaman kaybediyoruz yani. Evet, bunu yaptırıyorum. Şurada bir şey var. 180 para lazım ama bütün adamları sağ tarafa çekeceğim. Sağ tarafta para pahalıya alıyor. Şunu şuraya götürelim. Bir tane de abi koyalım. Evet. Şuraya ben bir 200-300'lük atmak istiyorum. Buraya ben hemen bir tane daha sondaj koyacağım. İki sondajla birlikte çekeceğim. Aslında buna 2 ona 2 dal da yapabilirim. Öyle yapayım. Öyle daha uyguna gelir.
Şurada aşağıda bir yerde bir şey buldu. At sayımı 6'ya çıkarmak istiyorum. Yetmeyecek çünkü. O belli. Şöyle 6 at. Sanki biz bulamadık gibi şunu ama neyse, yapacak bir şey yok artık orası için. Şöyle daha fazla at alacağım. Yetmiyor. Evet, hemen 2 dal buna çekeceğim. At sayımı 10'a çıkartacağım. Evet, zamanımız bol bol var. Biriken paramı şimdi hemen şuraya harcayacağım. 400 küsür bakalım. 517 bastık ve hiçbir şey çıkmadı. Şöyle 200 atıyorum. Şöyle 100 atıyorum. Şurada aşağıda bir şey var. Ona gidelim. Oradaki büyük, bayağı büyük çene yine bir şey. Şöyle gidelim ona doğru. Dur. Sen bir daha büyü, sen bir daha büyü, sen bir daha büyü, sen bir daha büyü. Hemen at sayımı yükselteceğim. Daha fazla at. Buraya yetişmeyecek çünkü. Full seviye yaptık neredeyse çünkü burayı. 750 para biriksin, vagonları geliştirelim. 1000 param biriksin, bir daha geliştireceğim. Evet. Şimdi burası 60'ın altına düştüğü zaman satış yapmayacağım daha fazla. Hatta satışı şimdi kapatıyorum. Şöyle şuradan başlayalım silo koymaya. Şuraya da bir tane olsa. Evet. Bu silolar umarım yetecek. Ya, paramız yok. Bir tane atımı görevlendireceğim. Satış yapsın.
Para lazım çünkü biraz. Evet, 172 istedi. Orası boş. Orası boş. Burası bir 90 olduğu zaman bütün atlarımı görevlendireyim. Evet, şöyle koyduk. Bütün satışımı yapıyorum sola. Şöyle bakmadığımız hiçbir yer kalmasın. Bir tane de adam atalım. Derinlere falan bakalım iyice. Şöyle şu aşağılara falan. Oo, mükemmel. İyi ki bakmışız. Orası bitti sayılır. Yükselt. Evet, elmas bulduk. Şöyle alıyorum. Elmas ne işe yarıyor inanın bilmiyorum hala. Öğreniriz zamanı gelince. 14 atımla birlikte sağ tarafa doğru satış yapacağım. Evet, şunu bir tane daha yükseltiyorum hemen. Keşke oraya şey koymasaydık. Çünkü şimdi şöyle bir garip hareket yapmak zorunda kalıyorum. 16 tane atım var. Şöyle bakmaya devam edelim. Aşağılara. Hiç belli olmaz. Çıkar bir yerden. O taşkın var iki yerde. 25 tane at koydum artık. Daha fazla taşkın olmaması lazım. Yine de oluyor. Atları jet hızında fullüyor yani.
Atlar niye diğerlerinin hep başında? Aa, burası bitmiş ya. Boşa bastık şunu. Evet, son satışlarımızı da yapalım o zaman. Çekilelim. Araziden çekil diyorum. Yine bütün her şeyi almışız. 3000'de karımız var. Yine 27.000 kar artı bir elmas. 32.000 para. Hemen gidelim arazi açık arttırmasına. Burayı istiyorum. Su kenarından ben devam edeceğim. Buradan almak istediğim bir şeyim yok. Buradan almak istediğim bir şeyim yok. Derinlik 2. Neymiş bu? Gerek yok. Gerek yok. Herhangi bir boyutta. Seni ver. Buradan alacağım bir şeyim yok. Buradan alacağım bir şeyim yok. Evet, bu bölümlük de bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi Stardew Valley ve diğer yeni birkaç oyun var. Onların da serileri yakında gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.